Devam ediyoruz değerli izleyenler. Bilim insanları güneşin yüzeyindeki bir deliğin dünyaya doğru ilerleyen güneş fırtınasını daha da güçlendirdiğini belirtti. Uzmanlar önümüzdeki günlerde güneş fırtınasının dünyayı etkileyebileceği konusunda uyarıda bulundu. Konuyu Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Çözümleri Ağı Türkiye Direktörü Doktor Tamer Atabarut TV100 ekranlarında değerlendirdi.
Tabii ki sokakta yürüyen bir vatandaş bunu hissedemeyecek. Bu olumlu bir şey. Daha şiddetli seviyelerde olduğunda etkilerinin daha yoğun olduğunu görüyoruz.
Amerikan Ulusal Okyanus ve Atmosfer İdaresi küçük bir G1 sınıfı jeomanyetik fırtınanın dünyayı etkileme ihtimalinin olduğunu duyurdu. Bilim insanlarına göre güneş atmosferindeki bir delikten gelen yüksek hızlı güneş rüzgarları dünyanın manyetik alanına çarparak jeomanyetik fırtınayı etkileyecek. Peki bu güneş fırtınası ne?
Güneş fırtınası aslında güneşte gözlemlediğimiz, koyu renk olarak gözlemlediğimiz bazen zaman zaman da patlamalar oluşuyor. Ve bu patlamalar nedeniyle de oluşan elektron ve protonların dış cephesinden, güneşin dış cephesinden, korona olarak adlandırılan dış cepheden uzaya doğru yayıldığını biliyoruz. Ve bu yayılmanın bu seferkinin etkisinin daha fazla olduğu gözlemlenmiş.
Fırtına dünyayı nasıl etkileyecek? En şiddetli fırtına G1 düzeyinde mi?
Güneş fırtınaları kategorize ediliyor. G1 işte 5 seviyede. Buradaki fırtınanın şu andaki oluşma etkisinin daha düşük olduğunu görüyoruz. Yani birinci seviyede olduğunu görüyoruz.
Güneş fırtınası insanları ve diğer canlıları nasıl etkileyecek? Nelere dikkat edilmeli?
Tabii ki sokakta yürüyen bir vatandaş bunu hissedemeyecek. Bu olumlu bir şey. Daha şiddetli seviyelerde olduğunda etkilerinin daha yoğun olduğunu görüyoruz. Yıllara sari tabii bu şu anda tek bir günümüzde olan bir şey değil. Zaman zaman tekrarlanıyor ve güneşteki patlamalar neticesinde bunu çoğu zaman da bizler de etkilerini, yani bu bilim adamları etkilerini takip edebiliyor. Kesintiler yaşayabiliriz. Buna bağlı olarak haberleşmeyle ilgili oluşabilecek kopukluklar olabilir. Aynı zamanda enerji nakil hatları ile ilgili bazı sıkıntılar olabilir. Bunun seviyesinin artması durumunda. Ama şu anda öyle bir şey beklenmiyor. Daha çok tabii bunun bir olumsuz yanları canlılar üzerinde biz her ne kadar hissetmesek de kuşlar üzerinde etkisi beklenebilir. Çünkü kuşlar doğal olarak bu manyetik alan üzerinden kendi yönlerini buluyorlar. Navigasyon olarak aslında manyetik alanı kullanıyorlar dünyadaki. O yüzden belki kuşlar üzerinde bir etkisi beklenebilir. Ama şanslıyız ki şu anda korkulacak seviyede bir güneş fırtınası beklenilmiyor.
Tahıl Koridoru Sözleşmesi uyarınca Ukrayna limanından İstanbul Sarıyer açıklarına gelerek demirleyen Razoni adlı kuru yük gemisinin müşterek denetleme timi tarafından kontrolü Savunma Bakanlığı tarafından kamerayla kaydedildi. Ardından görüntüler medyayla paylaşıldı. İşte Tuğamiral Özcan Altınbulak koordinatörlüğündeki denetimden Savunma Bakanlığı kamerasına yansıyanlar.
Savunma Bakanlığı Müşterek Denetim Timi'nin Razoni adlı gemide yaptığı denetimi an be an kaydetti. Gemiye ilk binenler arasında Müşterek Denetim Merkezi Koordinatörü Tuğamiral Özcan Altınbulak vardı. Gemi personeline Türkiye'ye hoş geldiniz dendikten sonra Tuğamiral Özcan Akbulak geminin kaptanıyla kısa süreli bir konuşma yaptı.
Welcome to Turkey. Welcome. Yeah, it's nice to see you here finally. Historic mission.
Very happy to meet you.
Yeah, we are happy to. Thanks for receiving us. Thanks for hosting us.
Welcome, you are welcome.
Yes. I turn over to Erol for further details on how to do inspection our business. Thank you.
Ardından 27 bin ton mısırı Lübnan'a götürecek olan kuru yük gemisi evraklarından deposuna kadar didik didik incelendi. Tahıl depoları hem elle hem de cihazlarla kontrol edildi. Son olarak gemideki tüm mürettebatın pasaport ve kimlikleri kontrol edildi.